İstanbul Bağcılar'da bir sokağın giriş ve çıkışları dubalarla kapatıldı. Yol çalışması varmış gibi hazırlık yapıldı. Fakat ne çalışma vardı ne de o çalışmayı yapacak olanlar işçiydi. Tüm bu senaryo bir iş yerini soymak içindi. İşte güvenlik kameralarının da kaydettiği film gibi soygun.
Tam teşkilat gelmişler. Eldiven olsun, maske olsun, kapşon olsun.
O hırsızların yanlarında dubaları da vardı. Yol çalışması yapacak bir ekip gibi sokağın giriş çıkışını kapattılar ve bu depodan tam iki buçuk milyon lira değerinde ürün çaldılar. Bağcılar'da yaşandı film gibi hırsızlık.
Dubalı hırsızlar işte bu depoda yüklü miktarda ürün olduğunu biliyordu. Ya bunu birileri onlara söyledi ya da burayı izlediler, takip ettiler. Planlarını yaptılar ve gece yarısı harekete geçtiler.
Ellerinde eldiven, yüzlerinde de maske vardı. Sakince araçtan indiler, kasadan dubaları aldılar.
Hırsızlar dubalarla önce sokağın çıkışını kapattı, sonra da deponun olduğu yere, buraya, sokağın girişine geldiler ve ardından da burayı kapattılar.
Üst caddeden dubalarla kapatmaları, ana caddeden dubalarla kapatmaları gerçekten ilginç.
Birkaç sokak sakini onları gördü ama yol çalışması yapan bir ekip sandılar. Hırsızlar sokağı kapattıktan sonra depoya yöneldi ve demir kapının kilidini kırdılar.
Ürünler burada kilidi kırıp direkt içeri giriyorlar zaten. Ortama yirmi dakika içinde olay gerçekleşiyor.
İki minibüs dolusu malzemeyi çalıp kaçtılar. Her şey sabah olduğunda ortaya çıktı. İş yeri sahibi polisi aradı. Ekipler şimdi her yerde dubalı hırsızları arıyor.